Hepinize merhaba dostlar, yepyeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft Hardcore'da okyanusun ortasında yüz gün hayatta kalma serimizde arkadaşlar kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar en son üçüncü bölümde kalmıştık. Bu arada videoya geçmeden önce e, videoya bir beğeni atarsanız beni sevindirirsiniz arkadaşlar. Şimdi en son arkadaşlar ne yapmıştık burada? Buraya bir böyle bir sistem yapmıştık. Burada bu kısım tamamlanmıştı ve bu, bu dört kısım kalmıştı. Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar. Bu arada çok arkadaşlar dediğimin farkındayım. Bundan sonra arkadaşlar demeyeceğim. Sadece dostlar diyeceğim. Onun için belki dostlar dersem arka, do, arkadaşları unuturum. Dostlar da fazla alışkın olmadığı için artık o dengeyi sağlarız. Bu arada bir de benim diksiyonum hakkında yorumlar, yorumlarda diksiyonum hakkında mesajlar gelmiş. Benim disko diksiyonum gayet yerinde. Arkadaşlar fazla lafı uzatmadan, oha burası dolmuş lan. Bence burayı bir tur böyle temizleyeyim. Ne dersiniz? Bu arada arkadaşlar burayı yaparsak var ya, şu sistemi yaparsak yüzümüz hiçbir zaman ağlamayacak, gülmeyecek. Oy bu ne lan? Ve oraya ben buraya şey yapmıştım. Kapak fotoğrafı almak için. Onun için öncelikle tabii buraları toplamamız lazım. Yani bizim koskocaman bir e, demire ihtiyaçlarımız var. Onun için hızlı bir şekilde bakalım neler var. Elimizde gerçi yok da hızlı bir şekilde toplarsak ne elde ederiz? Bayağı bir tohum elde ederiz ve tohumları dikeriz. Tamamen doldurdum hepsini. Bakın şu şekilde kaç stek buğdayımız oldu. Şöyle göstereyim. Toplamda yaklaşık dokuz stek oldu yanılmıyorsam. Evet, tam tamına dokuz değil sekiz buçuk stek buğday elde ettim. Şimdi bu buğday, ooo burada dört stek, dört buçuk stack'e yakın var. Toplamda dokuz dört daha on üç stack'imiz oldu sayılır yani. on üç stack'imiz oldu sayılır yani. Bu, bunda yirmi tane eksik ama olsun. Ve bir sürü de tohumumuz var. Bu buğday tohumlarını ben e, artık başa çıkamıyorum. Bunu bir varil yapacağım bunun yerine. Şöyle yanına mı koyayım? Buraya koyacağım. Ve bu buğday tohumlarının hepsini kemik tozuna çevireceğim arkadaşlar. dokuz adet kemik tozu elde ettim. iki üç stek e, buğday tohumundan ve sıkıldım artık e, bu kemik tozu üretmekten. Şimdi onu daha sonra yaparım. Şimdi yapmam gereken şu toprakları alıp artık şu farmı bitirmek. Kısım kısım gideceğim arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Şimdi öncelikle bu kısmı bu şekilde indireceğim aşağı doğru.
Arkadaşlar sonunda bitirdim. Tüm buğdayları az önce topladım. Ekmesi çok uzun abi ya. Çok çok uzun ve buraları biraz duvar kuracak şekilde kapatacağım ama şu anlık kaç tane kova alacağımıza bağlı. Şu büyük ihtimal sekizden fazla kova alacağız. Onun için burayı full duvarladım. Bu şekilde hazır ettim. Artık kötü günler geride kaldı. Şimdi daha iyi günlere geleceğiz. Hazır mısınız? Kaç tane buğday topladım? Hazır mısınız? Açıyorum. Açıyorum. Açtım. Bu kadar arkadaşlar. Ve yarım stek de burada var. Şimdi bunları toplayacağım. Umarım otuz kırk elli tane de demir yapabiliriz. Ne otuz kırk ellisi oğlum? iki stek demir de yaparız bunlarla. Olmasa istifa edeceğim. Şimdi bunun yarısını bir aldık. Bakalım şimdi kaç tane yapabiliriz. <laughs> Baksanıza buraya. Tam tamına bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz stek falan yaptım arkadaşlar. İki tane de pat. Yani bu, bu karşı, bunun karşında iki ekmek bize fazla mı yani şimdi? Ve bu arada kaçıncı gündeyiz? elli altıncı gündeyiz. Hadi alışverişe gidiyoruz hanım. Gidiyoruz hanımcık. My Steve. Steve diyorum pardon. My ben Muhammed, eski ismim ama şu an MamiCraft'ız. Hadi gidiyoruz. Let's go. Hoppa ve de cuppa. Burası Bağcılar. Welcome to cehennem. Ver benim bakalım. Oha oğlum bu bitene kadar. Oo, şimdi yine hızlandırılmış bir şekilde böyle elim tek. Böyle aslamaya, ar, ar, aslama ne? Arkama yaslanacağım. Şöyle. Uf, oy, oy, oy. İki, tam tamına iki saattir uğraşıyorum bu arada arkadaşlar. Size söylemeyi unuttum. iki saattir orayı yapmaya çalışıyorum. O replay modu artık bir, bir iki dakika olacak. Şimdi oh, arkaya yaslandım şu şekilde.
Ve başlıyoruz kömürlerimizi toplamaya.
Yapana kadar canım çıktı ve akşam oldu. Hem canım çıktı hem akşam oldu ve toplam kömür bloğumuz elli sekiz arkadaşlar. Şimdi ah yanlış yere koydum. Şimdi bunlarla full demir kas kasmacak elli altı tane demirimiz olacak. Pardon elli yedi tane. Pardon elli sekiz tane. Gördüğünüz üzere arkadaşlar elli sekiz tane. Hemen hemen bununla kaç tane şey ediyor? altı tane demir bloğu elde ediyoruz. Yani hemen hemen iki stekten dokuz tane elde etsek diyelim. dokuz tane demir bloğu elde etsek bir tane bir tane elmas bloğu elde ederiz. Aynen elmas bloğu, dokuz tane elmas bloğu, e, dokuz tane dokuz tane elmas bloğu eder. Yani speed'i hızlandırabiliriz. Speed'e bir bakalım tekrardan, neredeydi o? Ha, şuradaymış speed'imiz. Geç buraya. He. O kırk oluyor lan. Gold bloğu da varmış. Direkt gold bloğu yapalım mı? Gold bloğu için ne lazım diye bir bakalım. Gold bloğu için aynen kömür bloğu lazım ve bitti hepsi. Gerçi bunu kolay elde ederiz ki. yirmi beş hızlı yirmi beş yaparsak. Ama olsun, şimdi daha hızlı gelişeceğiz. Çünkü farmımız hazır ve bununla kaç tane gelir şey? on dokuz tane demir külçesine, yani on dokuz tane şey gelir. Kova gelir. on dokuz, on dokuzuna gerek yok. on altı tane yapsak yeterlidir. Tamam, on altı tane yeterli. Şu anlık bunlar böyle kalsın bir. on tane. Burada da üç tane var. Şimdi bir gidelim raftımıza. Raftımız nereye gidiyor? Raftımız raft. Raft burada. Hoppa. Akşam oldu, umarım zombi falan hızlıca gidip yatmam lazım. Yanlışlıkla atladım lan, pardon. Bir şey spawn olmadı değil mi? Yok. Çok iyi. O zaman on altı tane demir külçesi. Bir dakika, burada sanki biraz kömürümüz vardı gibime geliyor. He, yokmuş. Onları da almışız. Tamam, sıkıntı yok. Şunları şuraya atalım şimdilik. on altı tane su alalım şimdi. Ve sonuncuyu da bıraktım. Şöyle hoppa. Sonuncuyu da bıraktım. Şu iki sıra oldu. Burayı da artık elde ettik. Şu anlık şöyle şurayı da tekrardan duvar örmemiz lazım. Ben buraya kadar olacağını sanmıyordum. Gerçi sanıyordum da dedim garanti olarak orayı yapayım şimdi. Tam tamına yetti odunlarımız ve tam tamına duvarlarımız da hazır. Ve şimdi çok uzun bir süreç var önümde. Ne süreci diyeceksiniz? Tabii ki de tohum ekme süreci. Ekim işlemi, ekim işlemini bitirdik ama ne için bitirdik? Biz bir gün içinde bitirdik. Yanılmıyorsam bir gün, aynen bir buçuk gün hatta yanılmıyorsam. Evet evet bir buçuk gün. Oraya ekene kadar zaten burası çıktı. Nasıl bir sistem ben anlamadım ki. Bu arada arkadaşlar bir bakar mısınız bana? Bu ekme işlemi için farm var mı, onu bir araştırır mısınız ya da varsa söyleyebilir misiniz? Bilenler varsa tabii ki de. Bu speed'i de hızlandırmak şart. Şimdi ne yapacağım şimdi? Ekim işlemi tamam zaten. Burayı düzeltelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on üç ve on dört. Hatta oraya değil de şuraya bir tane güçlendirici nerede yönlen? Redstone yenileyiciymiş pardon. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Şöyle yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dördüncüye koyuyorduk değil mi? Evet. Şöyle bir tane daha. Oğlum yetecek mi bu? Yetmeyecek sanki. Tamam değil. on dört, tamam tamam. Tam yetti bu sefer ama bu sefer on beşinciye koydum. Umarım yetişir oraya kadar. Haydi siz de biraz, biraz çabuk büyüyün de gideyim biraz daha kova alayım. Artık bu farm tamamen hazır olsun. Bundan sonra daha iyi günler gelecek arkadaşlar. Daha daha iyi günler. Başka ne yapabiliriz ki bu adamıza, raftımıza başka neler yapabiliriz? Ya bir de bunu kıralım ya. Bu hiç hoş olmadı burada. Bunu kırmam lazım çünkü buraya güzel büyük bir base yapacağım. Tamamdır, burayı kırdım. Şimdi buraya aslında bir dakika, base'imizi bu tarafa yaparsak böyle bahçeli güzel bir base, böyle hoş ama bak gayet bu Raft Survival Minecraft Hardcore'da okyanusun ortasında yüz gün kalma hayatta için güz-, güzel bir güzel böyle güzel güzel bir villa yapacağım ama böyle fazla abartılı değil, böyle odunlardan falan yapacağım. Villa dediğim yani böyle güzel bir müstakil ev yapacağım ve ev bahçesinde yapacağım, güzel böyle oturmalık, dışarı izlemelik hoş bir şey işte böyle. Çünkü hep biz tarımla uğraşacağız burada. Raft Survival bu şekilde, başka bir şekilde ne yapabiliriz ki bu okyanusun ortasında ancak o şekilde geliş-, gelişebiliriz. Şimdi öncelikle bakalım bir raft, e, tarım alanlardaki buğdaylarımız gelişmiş mi? Hepsi gelişmiş neredeyse. O zaman ilk denememizi yapalım mı? Şu sular çalışacak mı diye. O zaman let's go. Bakalım. Evet çalışıyor, çok güzel. Evet evet orası da çalıştı. Tamam, şimdi kapatabiliriz. İşte budur ya, budur. Bir sıkıntı çıkmasın şöyle. Çek suları. Çektin mi suları? Evet yine çekti. Çok güzel. Ama bu buranın üstüne atıyor ya kendini. Ben sıkıldım. Buraya da mı bir tık yükseltsek? Daha sonra arkadaşlar şöyle aşağı doğru iniyoruz. Ve bakın hepsi burada. Şöyle biraz aldık mı? Evet aldık. Daha sonra şurayı şöyle doldururuz ki buğdaylara yer kalsın. Hepsi buğday tohumu olmasın. Şimdi topluyoruz bu şekilde. Bakalım kaç tek? Lan bu ne lan? Hemen oraya bakıyorum. Hemen bakıyorum. Kaç tek? Oo çok güzel, yarım siteye yakın topladık. Ama bayağı bir buğday tohumu boşta kaldı. Hemen burası bu ne ya? He, suyu çekiyoruz. Çekince de oluyor da şu bunları buraya denk getirmem lazım, yoksa sıkıntı. Sıkıntı çıkarıyor. O zaman şu yenileyicilerden, Redstone yenileyicilerden iki tane daha yapmam lazım. Bu arada akşam oluyor. Günaydınlar dostlar. Şimdi bizim iki tane yenileyiciye ihtiyacımız var. Nerede bizim taşlarımız? Şurada. Birkaç tane odun alalım. Şurada pişirelim. Var mı burada? Belki, belki vardır da. Bize dört tane yeterlidir. Bir de bize redstone meşalesi dört tane bundan gerekliydi. iki tane yapabilmek için. Ve dört tane de taş lazım. Düz taş. Ama yeterlidir bu kadar. Şurada iki tane daha vardı sandıkta. Onu da alayım. Altı tane eder.
Tamamdır. Şimdi yenileyicimiz yap, yenileyici yapmak için hazırız. Tamamdır. Bu şekilde iki tane almış bulunmaktayız. Bize bu lazım olur redstone tozu. Şuraya bir tane yapıştıralım. Şu aralara koyacağım ki fark edilmesin arkadaşlar. Yani sistemi bozmasın, bunu ben bilmiyordum. Bilseydim yani e, hallederdim de sıkıntı yok yani. Video bitmeden hallettik şu şekilde. Ve burayı tekrardan şöyle düzeltmem lazım. Tamamdır. Artık buranın bir sıkıntısı kalmamıştır. Tekrardan bir bakalım. Hepsini doğru yerleştirdik. Evet, buraya da, gerçi buraya da şey atabiliriz ki suları alıp tekrardan, ya yok ya. Kapattık, tamam. Bakalım bir sıkıntı var mı? Yok, tabii ki de düzeldi. Sular da gidiyor. Hoş. Güzel, tamam. Hallettik burayı da. Hatta bir dakika ya, şu bir kereliğine zaten gidip şimdi atacağız ya. Yapacağız zaten. Bir kereliğine şu suları taşıyıp şu ilkine koyacağım. Tek seferde böyle toplasın. Daha sonra zaten gidip satış yap, shop'a gideceğiz. Alışveriş yerine gideceğiz. Oradan oradan zaten kova elde edeceğiz arkadaşlar. Şöyle birer tane bırakalım. Tamamdır galiba. Umarım eksik koymadım. Ve çalıştır. Kapat şimdilik. Başaramadık. Neyi başaramadık diye sormayın. Neyi başaramadık?
Başaramadık abi. Neyi başaramadın amına koy?
Başaramadık. Niye başaramadık? Çünkü ar- arada duvar yok. <laughs> Duvar için gerekli olan odunları aldım. Şimdi şu duvarı neden koymayı unuttuk ki biz anla ben anlamadım ki yani yani geç olabilir, insanlık halidir, unutabiliriz. Oğlum bari kapansaydı. Oğlum. He. Tamam, şimdi kapandı burası. Ama buraya iki tık yapmamız lazım. Başka da gerek yok zaten şurayı. Aslında şurayı da kapatmamız lazım, yoksa suya kaçar. Duvarlar bu şekilde hazır. Şimdi hiçbir sıkıntının çıkmaması gerekiyor. Artık yeter bu sıkıntılar. Sıkıntılar içinde kaldık biz de, olmuyor böyle ya. Kapatabiliriz. Bu şekilde bakalım bir sıkıntı var mı? Hayır yok. Diğer tarafta da yok. Orada da yok. Burada da yok. Artık gidip e, şu buğdaylarımızı toplayabiliriz. Bakalım buradan da kaç stek? Buradan da yar yarım siteğe yakın çıkar yani. Ya. Yaklaşık arkadaşlar bu kadar çıktı. Yani bir seferde topladığımız toplam buğday sayısı arkadaşlar. Şöyle dokuz, on sekiz, yirmi yedi. yirmi yedi stek buğday arkadaşlar. Bu kaç saman balyası yapar? Tam tamına üç, üç stek saman balyası yapar. üç stek saman balyası ise çok demir eder arkadaşlar. Çok demir eder de tam olarak hesaplayamadım. Şimdi gideceğiz shop'a. Orada satarken ne kadar demirimiz olduğunu fark edeceğiz tabii ki de. Tabii öncelikle bir uyuyalım. Akşam oldu tekrardan. O kaç günü geçti tam hatırlamıyorum ama. Günaydınlar dostlar. Bakalım kaçıncı gün olmuş. Tam tamına altmış birinci gün. Neredeyse yarısını, hatta üçte ikisini tam, yok dörtte ikisi oluyor. Pardon, beşte üçü oldu. beşte üçünü tamamladık arkadaşlar günün. Her toplayışta arkadaşlar tam tamına üç stek saman balyası elde ediyoruz. Artık emeğimizin karşılığını almış bulunmaktayız. Bu, bu bölümde efsane bir şekilde ilerledik, geliştik. Bir yemek sıkıntımız olmasaydı tabi tabi evimiz olunca, tabi tabi evimiz olunca ne ya? Tabi evimiz olunca huzurlu bahçemizde oturup balık tutmayı dört gözle bekliyorum evimizde. Şimdi Kaç? üç stack saman balyası var. Şu üç stack saman balyasını kasıyor sanki biraz oyun. Şöyle kömür elde edelim bakalım arkadaşlar. Kömürlerimiz bende. Kömürleri elde ettim. Galiba bir tane kömür eksik olacak. Aynen. Ama yirmi bir tane kömürümüz oldu. Şimdi bize kaç tane gerekliydi? altı, sekiz, sekiz, on altı tane. sekiz, sekiz, on altı tane bize ne lazım? Tabii ki de e, kova lazım. on altı tane kova. on altı çarpı üçten kaç yapar? kırk sekiz tane demir demek. Maalesef kırk sekiz tane demir elde edemeyeceğiz. Sadece yirmi bir tane demir elde edeceğim. yirmi bir, burada da on tane var. otuz bir. Sadece bir kısım için sekiz, on altı, yirmi dört tane elde etsem daha doğru. Gerçi yirmi dört tane, o zaman on dört tane şöyle bir tane de gold block'u da elde edebiliriz. Bir ilk öncelik bir on dört tane daha demir külçesi elde edip sekiz tane kova yapayım. Arkadaşlar yedi tane kömür bloğumuz kaldı. yedi tane demek yedi tane e, altın demek. Yani biraz daha başarmamız lazım. Başaracağız, başaracağız. Bakacağız, bakacağız tabii ki de. Raftımıza geri dönelim. Alamadık, başaramadık. Uf. Buraya bakacağım, midem yine düştük. Yemeğimiz de yok. Çok güzel. Tamam, su su tamamdır. Suları da fırla, e, fırlatıcılara fırlatıcılar aynen fırlatıcılara da yükledim. Burası tamam, burası tamam, bu kısım tamam, bu kısım tamam. Bu kısım da tamam değil, bu kısım tamam değil. Sadece dört kısım tamam, bir kısım tek kaldı. Bu baştaki kısım, onun içinde sekiz tane kova lazım. Şu an bizde tam tamına başka demir kalmadı. Son olarak yedi tane kömür bloğumuz ve sekiz tane kömürümüz var. Onları da biraz daha bir hable daha dikmemiz lazım ama videonun sonuna geleceğim arkadaşlar. Bir hable daha toplamamız lazım burada. Bu şekilde bakın. Şurayı bir kere daha dikmem lazım. Dikmem lazım ne ya? Ekmem lazım. Bu şekilde arkadaşlar bayağı bayağı büyük yaptık. Baksanıza şu tarla kısmına. Hiç böyle bir tarla farmı gördünüz mü Raft Survival'da? Okyanusun ortasında böyle bir sistem yapmak o kadar kolay değil. Her baba yiğidin harcı değil tabii ki de. Bir bölümün daha sonuna geliyoruz arkadaşlar. Minecraft Hardcore'da yüz gün hayatta kalma serimizde okyanusun ortasında tam tamına altmış bir gündür oyun oynuyoruz ve yüzüncü günde bakalım nasıl gelişmiş olacağız, neler yapmış olacağız. Tabii bunu merak ediyorsunuz, kesinlikle kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Farklı tarzda oyunlar gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Of, geldi şimdi tekrardan buraları dik.